Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Granny 3 oynayacağız. Çünkü Granny 2 oynadım, Granny 1 oynadım ve bu sefer de Granny 3 oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu an zor modda oynayacağız. Daha fazla video için kanalıma bakabilirsiniz. Şu grafikleri ben arttırsam ya, şimdi oyun daha güzel. Bugünkü amacımız arkadaşlar Granny 3'te zor modda kaçmak olacak. Gördüğünüz gibi şu an her ikisi açık ve Slender de var ve oyun başlıyor. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecek. Görünüşe göre yine ormanda kaybolduk ve böyle bir tane ev buluyoruz. Buna şato mu desek artık, ne desek? Adamlar zengin abi bak. Adamlar kendini şato yaptırmış. Bir tane Toros arabası var. Toros mu dersiniz artık? Evet arkadaşlar. Milattan önce kalmış kamera sistemleri hala çalışıyormuş. O da bizim şansımızda bizi yakalamak için. Abi düşünsene böyle bir yere giriyorsun ve böyle bam diye kapı kapanıyor arkandan. Herhalde ilk işin bir içeriye girmek ne oluyor diye Yok artık. Kapıda bomba tuzağı falan mı var acaba? Bak aşağıda hoş geldin yazıyor. Bence hiç hoş gelmedik de neyse. Of dedem geldi be. Güzel abi güzel. Güzel vurdu dede. Gün 1. Bizi arkadaşlar zindana kapatmışlar. Şuradan bunu alıyoruz ve kapıyı zorlamaya başlıyoruz. Basılı tutarak kilitleri açabilirsin. Ama maymuncuk ile kilit açmaya çalışıyoruz. Harbi abi burası kale midir şato mudur artık, adamlar zindan bile var. Buralarda bir şeyler yok. Burada bakalım bir şey var mı? Yukarıdan bir ses geliyor. Galiba bunlar yukarıdan başladı. Buradan aşağı doğru gidiyor. Bilet alabiliyoruz mu? Çalışmıyor. Ayva yedik.
Abi Granny gelmiş. Koş koş koş. Umarım dede çıkmaz önümüze, yoksa ayvayı harbi harbi yeriz. Adamda silah var arkadaşlar. Yani ayva yemiş olabiliriz. Sonuçta silah var. Şu kapıyı da kapatalım, Granny zorlansın. Burada bir kibrit var. Ben olsam evi yakardım. Hiç böyle aksiyona gerek yok. Ses verdik, kaç. Hiç böyle aksiyonlara gerek yok. Grafikleri biraz düşürse miydim? Ananı avradını. Uyuyordun sen. Lan! Abi saymıyorum, kapıdan vurdu. Uyuyordu o. Ne alaka o kalkması? Uyuyordu o. Nasıl bir zamanlama bu? Uyuyordu o, gördünüz. Adam uyuyordu, vurdu beni. Adam hissetti, vurdu. Mermisi kapıdan geçti. Girdi bize. Buraya gelir büyük ihtimalle dedi, sesi duyar. Robot 2-3 ses ver bakayım. Gel gel gel, ses ver. Ha, aferin. Adamlar öyle bir zengin ki metro istasyonu bile kurmuş. Biz hala duraklarda otobüs beklemeye devam. Granny gel sen şöyle, gel abi, gel gel. Harbi harbi ayva yiyeceğiz ha. Granny geldi. Dede gelmez mi? Dede! Ananı avradını ama. Dolapta bekliyor. Ben şey sandım, bu yine uykuya kaldı falan sandım he. Harbi harbi şu an dayağı yiyoruz arkadaşlar. Mister gibi dayağımızı yedik oturduk. Dede yaptığın adamlık değil senin.
A few moments later.
Hadi gençler, ben gidiyorum yukarı. Evet, şu an mahallemi yine motorcular ele geçirdim. Neyse. Kapat abi şurayı. Hop mister gibi. Burada bir şeyler yok. Bir üst kata bakalım abi biz. Bak burada öldüm. Bu ne işe yarıyordu? Bu aşağıya kullanıyoruz galiba. O yüzden şunu aşağı atalım. Çok güzel attın. Burada bir şey yok. Bir üst... Dede. Bak adam silahla vuruyor bize abi. Dede PUBG mi oynuyor, ne yapıyorsun sen? Anana boyacı alırsak işimizden geçerler. Bu çalışıyor mu? Amaç beni öldürmek ya, çalışmaz tabii ki de.
O dededen bizim o silahı almamız lazım. Yoksa o dede bizim içimizden ananı avradını. Ha bir de bu şahısı unuttuk. Evet arkadaşlar, şu Slender'ı dede korkuyorum he gelecekler diye. Granny yaptığınız adamlık değil, ben söylüyorum. İntikamımı alacağım çok pis. Zaten sizi ilk oyunda havaya uçurdum. İkincisini de yaparım vallahi. Şimdi arkadaşlar bu elimdeki anahtarla sapan alacağız ve bunları sapanla vuracağız. Ondan sonra o dedenin silahını alacağım ben. Hiç görmemiş gibi davranıyoruz arkadaşlar. Şu arabanın altında taş var. Eğilip alabiliyoruz mu? Deneyelim. Bu ne abi ya? Ana harbi taş var. Şöyle aradan böyle kıstıra alamıyoruz. Bence iki tane taş yeter arkadaşlar. Biz Baba Pro Gaming olunca headshot vururuz. Ananı avradını. Hile. Hile. Ya ne alaka sen? Lan adam taramalıya bağladı. Lan bir gitsene başımdan. Git başımdan. Ne yapacağım ben harbi? Ayva yedik. Dede bak anlaşabiliriz. Abi o silah varken ben nasıl... Koş koş abi koş. Canını seviyorsan. Tamam arkadaşlar, yırttık paçayı. Tamam, büyük kapışma başladı arkadaşlar. Gel dede, sen kimsin be? Sen bana nasıl ya şekil şukul yaparsın lan? Kimsin sen? Kapıdan bir headshot yememiz yok mu? Ananı avradını. Iskaladık arkadaşlar ama bir mermim daha var. Bayıldı arkadaşlar. Silah alamadık. Neyse üst kata gidelim bari. Buranın kapısını ben açmadım. Granny galiba burayı bir kontrol etmiş. Lan bu ayak... Keşke gitseydim ona silah alsaydım ya. Dedim herhalde 2-3. Kuş ne yapıyorsun? Anahtarı verecek misin? Ana bu dede hala yatıyor lan. Adam ayakta kaldı. Neyse uyusun. Umurumuzda değil arkadaşlar. Hala mı orada? Yok, kendisine geldi. Şimdi bizim bu dedeyi indirmemiz lazım. Suikast planları başlasın. Burada bir tane karga var ve sürekli bize bakıyor. Şimdi buradan böyle yavaş sakin bir şekilde iniyoruz. Çok sakin bir şekilde. Birden taramalı gibi iki kere ateş etti üzerimize. Şöyle yapalım ha.
Granny direkt geldi arkadaşlar. Bu kadar erken gelmesini beklemiyordum. Bir an dede geldi sandım. Şimdi bize bir mermi daha lazım. Yani bir taş daha lazım. Diyeceğim de buna dede gel. Granny ölünce dede de otomatik olarak geliyor, değil mi? Lan insan karını öldürdük be adam. Gelmeyecek misin? Korktum. Hayır! Sen hayırdır ha? Adam olacaksın bundan sonra. Bir daha ya da dede sen uyu be. Hadi iyi geceler. Hop tamam, iki mermimiz var. Şimdi eve artık istediğimiz kadar bakabiliriz. Kimse bize yani şekil şukul yapamaz artık. Çünkü elimizde pompalı silah var. Yiyorsa yapsınlar arkadaşlar. Gelin bakalım. Siz kime yan şekil yapıyorsunuz lan? Şimdi amacımız anahtar bulmak olacak. Vuralım ilk önce. Kuş şimdi. Bize o şey lazım. Sen bunu vermeyeceksin değil mi? Verseydin. Evet arkadaşlar, kuş vermedi, bizi zorla almak zorunda kaldık. Yapacak bir şey yok. Ve görünüşe göre bunları kızdırdık. Ayva yedik arkadaşlar. Şunu atalım abi şöyle. Git bakayım sen. Ha? Uçtu anahtar. Şimdi al abi silah. Dede orada ne yapıyorsun sen? Dede hayatı sorguluyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, umurumuzda değil. Şimdi şöyle bir hafif bir atlayış. Burada bir şeyler yok. Hayır dur. Dede daha az önce ha gelin siz. Şimdi bunların ikisini havaya uçuracağız. Bam. Granny gitti arkadaşlar. Gel dede. Dede bir dur. Dede yerinde dur. Dur bakayım. Tamam. Şimdi bu ayıcıyı götürebiliriz. Şimdi ben bu ayıcıyı aldım ve bu Slender'ine çıldırmaz inşallah arkadaşlar. Yoksa Tahtalıköy'ü boylayabiliriz. Görebiliyoruz bazen. Hop. Bize bu anahtarı verdi. Kapatalım da ne olur ne olmaz. Bakalım buradan ne çıkacak? Tren anahtarı. İşimize yarar mı? Bir adım sesi geliyor da neyse. At abi şunu şöyle. Granny uyanmış.
Al abi şu mermiyi. Şimdi arkadaşlar buralarda odun vardı. Oduna ihtiyacımız yok. Granny bir daha geldiğini görmeyeyim. Aslında ben şu sapana geçsem ya da şu taşları toplayayım sapana geçtiğimiz en azından. Şimdi arkadaşlar buradaki anahtarı bunu açmak için kullanacağız. At abi şunu. Al abicim şunu. Hop bam güm at. Al şu pompalı silahı. Bakalım burada neler var. Bu da tren için gerekli bir şey. O yüzden bunu şuraya atacağım. Dede büyük ihtimal orada. Çünkü karısını öldürdük. Dede. Dede seni bununla vururum. Şüpheli. At abi şunu şöyle. Ha. Biz pompalı silah geri alalım. Şimdi buraya elektrik bağlamamız lazım. O yüzden kablo ihtiyacımız var. Silahta bir mermi var. Bence Granny'e vursak iyi. Dede zaten bir duyamıyor. O yüzden sıkıntı yok. Şu arabayı da kontrol edelim. Mermi var. Doldur abi mermiyi. Heh. Burada bir şeyler var mı? Yok. Burayı açabiliyoruz mu? Açtık ama yine bir şey yok. Silahı böyle saklayabiliyoruz. Tamam, birisi yok. Zavallıyı da kapatmışlar buraya. Bakalım buralarda bir şeyler var mı? Şimdi şuraya patlatalım. Bismillah. Buralarda at abi şunu şöyle. Granny buraya geliyor. Kır abi tahtaları. Hah tamam, istediğim şey geldi. Güzel. Granny de oraya geldi arkadaşlar. Şimdi direkt koşalım yoksa silah alıp Granny'yi bayıltalım mı? Koş abi, koş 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 koş. Aha geliyor. Harbi geliyor. Koş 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 koş. Önümüze dede çıkarsa ayva yedik. Çıkmazsa yaşadık. Aa, da Granny gelene kadar ben bir ton fark attım. Dede sakın hani bir sürpriz yapayım deme bak. Lütfen. Dede yok değil mi? Dede olursa ayva yedik. Güzel güzel yok.
Şimdi şunu şuraya koyalım. Şöyle geçelim. Şimdi bize kaçmak için ne lazım? Bir elektrik kablosunu ben nereden bulacağım? Buradan çıkabilir değil mi? Çıkabilir abi. Bu arada Granny 3'ü o kadar iyi bilmiyorum, haberiniz olsun. Granny akıllılık yapmış. Geçmiyorum lan. Var mı ihtiyacın? Geçmiyorum. Şöyle yapsak falan. Şimdi dede nerede? Ama dedede silah yok. O yüzden dede o kadar korkulu rüyamız olmamalı. Ben masaya atlasam şöyle. Şunu alsam. Hadi bakayım hop. Bunu takalım biz bence. Sapan orada. At abi şunu şöyle. Şu sapanı alalım biz. Granny gelir milir çakarız 2-3 tane. At şunu şöyle. Al şunu şöyle. At. Al. Baba ikisi de orada. Ne yapıyorsunuz gençler? Şşş. Tamamdır, indirdik. Dede ne yapıyorsun? Gel gel. Bir kafada. Uy. Hadi bakayım. Taktık arkadaşlar, çevirdik. Şimdi bu kapıyı açmamız lazım. Elektrik kablosuna ihtiyacımız var. O yüzden aşağıdaki crowbar'ı, yani her levye değil mi? Türkçesi levye, bir an unuttum. Şimdi levyeyi alacağız arkadaşlar. Koş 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 koş. Güzel güzel. Koş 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 koş. Şimdi silahın kaç mermisi var? Bir mermi. Şu robota ses verelim. Bunların ikisi geçecek ya. Hatta şunu şöyle atayım da dede almasın. Dede gelmezsen karına harbi ateş edeceğim he. Koş koş koş. Gelmişler. Dur, alttaki şeyi açmadım. Lan bıraksanıza peşimi. Lan harbi koşuyorlar. Ayva yedik. Kapat abi şunu şöyle. Koş en üst kata, koş koş koş. Bunlar harbi döver bizi. Koş abi koş. Hop şöyle geçelim hızlıca. Misler gibi. Bu ne abi, ne yapacağım ben bunu? Şöyle atabilir miyim? Bunun içinde bir şeyler var. Şöyle yapalım, ses verin. Gelsinler. Geldi.
Bir taşımız var. İki taş oldu. Bunları tekrar bir... Ben bir silahla vurayım. Abi tam bayıltamadım ya. Bir tane daha taş bulmamız lazım. Granny bir dakika boyunca aramızda yok. Dedeyle bir ufak bir kovalamaca yapabiliriz bence. Dede neredesin? Ayıptır sorması da. Bir de burada karını vurduk karını. İnsan bir yukarıda ne oldu diye kontrol eder de neyse işime gelir. Tam da istediğim şey. Kaçıyoruz arkadaşlar. Al abi şunu şöyle. Kaçıyoruz mu kaçmıyoruz mu? Aslında benim bir silah alsam mantıklı olur. Al şunu şöyle. Silahla bunları indireyim. Ondan sonra parçaları takıp kaçalım. At abi şunu şöyle. Yuvarlanma. Ona dik tutturdum lan. Çok iyi. Koş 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 şimdi arkadaşlar. Şimdi silaha da ihtiyacımız var. Bırakırsam şey dede almaya gelir bu arada. Ne yapacağız abi? Çok mantıklı bir soru. Harbi harbi ben ne yapacağım? At abi şunu şöyle şimdilik. Elektrik kablosuyla işimiz var. O yüzden bunu ikisini birlikte ben ata ata götürür müyüm? Pustum lan buraya. Sıradaki. Hop al abi silahı. Dede beklesen ben çok kötü bir şey yapacağım. Al abi şu mermiyi. Ses çıkartalım gel. Gel Granny gel sen gel. Dedenin karısını vurup kaçacağız. Hop. Hadi bakayım. Dede intikam aldım, karını öldürdüm. Hadi bakayım kolay gelsin. Ben kaçıyorum, iyi günler.
Evet arkadaşlar, kaçmayı başardık. Bu kadar da video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlardaki fikirlerinizi çok merak ediyorum. Ayrıca böyle oyun öneriniz varsa, çünkü ben gerçekten Granny'den bıktım. Zaten kanalda başka tür video çekmiyorum. Roblox çektim iki defa. Bir de sürekli Granny çekiyorum. Bir de bir tane Extreme oyun modunda çekmişim. Tam kazanmışken ekran kaydı programı yüzünden atamadım videoyu. Neyse da tekrardan Extreme mod denemesi gel. Minecraft çekmeyi düşünüyorum bence. Neyse arkadaşlar, bunlar başka konular. Hoşça kalın.